Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle aptallık testi yapıyoruz. Ee, videoya başlamadan önce arkadaşlar, belki diğer videomda duyurmuşturum, bilmiyorum. Ee, kanalımız otuz aboneye ulaştı. Bunu, bunu yapan Enes'e çok teşekkür ediyorum yani. Ee, şu konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Benim kanalıma ailem falan abone olmuyor. Ee, benim Enes diye bir kuzenim var. Ee, o abone oldu. Sonra e, sınıf arkadaşları, o da sınıf arkadaşlarını ve arkadaşlarını duyurdu. Ee, kanalımızın en büyük gelişimi onun sayesinde oldu. Ee, ve arkadaşlar hedef elli abone, elli abone geçersek yüz abone. Zaten yüz abone yaparsak da kutlama yapmayı düşünüyorum artık. Neyse arkadaşlar, hemen başlıyoruz. Yani internete ilk girdiğinde ilk açtığın sayfa Facebook, YouTube, kral oyun nokta com. Herkes internetten bahsediyor. Ne ki o? Haber sayfası, tabii ki de YouTube. Bugünkü gençlik bilgisiz eğitimle muhtaç. Aman bugün bugünkü gençlik mi? İyilerin en iyisi. Her şey açık, özgür, çok harika diyorum ben. Etrafında kimi görmekten hoşlanırsın? Annemi, en iyi arkadaşımı, en iyi niyetli kişiyi, grubumu, ailemi. Ee, şimdi en etrafta en çok şey, en iyi niyetli kişi. Hangi yorum sana uyar? Fazla uykuya ihtiyacım yok. Ee, herkesi güldürüyorum. Hayatta başarılı olmak. Anılara çok varım. Dinlemeyi, dinlemeyi bir, bilir ve fikir veririm. Herkesi güldürürüm. Hangi kötü, hangi kötüyü sana uyar? Zaten direkt sabırsız. Mutlu olmak için neye ihtiyacım var? En iyi arkadaşımla konuşmaya, bir bardak çay ve kurabiye, arkadaşlarla eğlenceye, ailemle birazcık yalnız kalmaya, sevilmeye tabii ki de. Genel kültürüm nasıl? Süper, her şeyi biliyorum. Çok iyi ama öğrenecek çok şey var. İlgili alanım değil. Hangi konuda? Çok iyi ama sürekli unutuyorum. Genel kültür derken neyden bahsediyor? Hmm, onu anlamadım. Ee, ama ben yine de ilgi alanım da hangi konuda diyeyim. Boş zamanda ne yaparsın? Eğlencelere giderim, oyun oynar ve uyurum, kitap okurum, arkadaşlarımla buluşurum, yemek yaparım al işte. Oyun oynar, uyurum. En iyi seni ne anlatır? Tatlı ve sevecen, motivasyonu ve neşe, zeki ve güven, sütlü mü? Rüyaperest, hassas, tatlı, sevecen.
Motivasyonun neşeli abi. Yeni tanıştığın insanlar nasıl davranıyor? İnsanlar nasıl davranıyor? Tehlikeye karşı uyarıyorlar. Gençliklerini anlatırlar. Karşıdan karşıya geçerken yardımcı olurlar. Beni seviyorlar. Her konuda fikrimi sorarlar. Beni seviyorlar. Sonuç hesaplanıyor diyor. Da tam sonuç hesaplanırken bu mu çıktı ya? İnşallah aptal çıkmam. Dur abi, şey bu reklamı atladım. Evet. Ya genel kütüphanesi. Küçük bir bebek. Gerçi gerçek yaşın üç ve daha da yaşlanmaya gerek yok. Çok tatlı ve sevecensin. Bu yüzden etrafındakiler hayatında karşılaştığın yükleri taşımanla yardımcı oluyorlar. Bu gülüşün tüm dertleri tüm dertleri yok ediyor ve başkalarının iyi şeyler yapmasına neden oluyor. Sıkıştığında her zaman arkadaşların ve ailen yanında oldular ve olacaklar. Oo. İyi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzu bitiriyoruz.